Şimdi papatya patlıcan kebabımızı yapmaya başlıyoruz. Önce güzelce bir yıkayalım. Yıkadık. Sonra şu baş tarafı kalıyor. Sonra güzelce şu şekilde şöyle ince ince dilimler halinde kesiyoruz.
Soymadan.
Evet.
Direkt.
Sonra her katını tuzluyoruz. Yumuşasın diye. Patlıcanımızın, papatya patlıcan kebabımızın iç harcını hazırlıyorum. Önce 250 gram kıyma, bir tane soğan rendeledim.
250 gram kıyma.
Bir çay kaşığı karabiber, isteğine göre, arzuya göre atılabilir. Biz acı sevdiğimiz için biraz baharatlarımızı fazla koyduk.
Bir çay kaşığı pul biber,
Bir çay kaşığı tuzumuz, karabiber, pul biberimiz, 2 yemek kaşığı
galeta unu.
galeta unumuzu her bir patlıcan arasına ceviz büyüklüğünde, patlıcanlarımız biraz uzun olduğu için şu şekilde kesiyorum.
Sizinki normalse kesmenize gerek yok.
Evet. Sonra patlıcanımızı kürdanları arada takıyoruz ki birbirine bağlantılı olsun.
Burayı kürdan yardımıyla birbirine daha da sıkılaştırıyoruz.
Evet. Evet.
Bu şekilde. Evet. Papatya patlıcan kebabımız bu şekilde hazırlıyoruz. Patlıcanlarımızı, papatya patlıcan kebabımızı yaptık. Elma şeklinde de
Elma dilim.
elma dilimi yaparak şu boşluklara en azından değerlendirelim. Sarımsaklarımızı şöyle iki parçaya bölüp aralarına atıyoruz. Ondan sonra birazcık domates salçamızı
Şöyle göz kararı bir yemek kaşığı kadar
bir yemek kaşığı, 2 su bardağı suya domates salçamızı karıştırıyoruz.
suya.
Birazcık da tuz atıyoruz. Tuz atıyoruz. İyice bunu üzerine birazcık da yağımızı gezdiriyoruz. Yemeğimiz hazır. Islatılmış yağlı kağıdımızla kapatıyoruz. 200 derecede fırında, önceden ısıtılmış fırına koyuyoruz. Yalnız 10 dakika önce, pişmeden 10 dakika önce yağlı kağıt üzerinden alıyoruz. Yüzü kızarsın diye.
İşte patlıcanımız, afiyet olsun.